Evet abi merhabalar.
Call it a hunch, but we should probably be doing something.
Half life. Bir dakika susar mısın canım? Half life Black Mesa'da en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani birkaç doktoru daha kurtarmıştım yolda. Birkaç polisle beraber sırt sırta verip bir mücadele etmiştik ve şimdi ekip toplandı abi. Bu ekiple artık yolumuza devam edeceğiz. Normalde bize katılmıyorlardı. Sonra abi bu... <laughs> Arkanızı döndünüz bana ya. Sonra bu beyaz saçlı abi bize katılmayı kabul edince, bak söyleyince döndü. Diğerleri de bir gaza geldiler. Normalde bana katılmıyorlardı ama onları da bir şekilde gaza getirdik. Şimdi hocam.
These things are everywhere.
Azıcık neyse. Hop burada pompalı var ve mermisi var. Bu arada pompalı bulmuştum. Oynaması inanılmaz zevkli ya bu oyunda pompalıyı. Şimdi hazır mısınız? Bak bu abi belli ki hazır. Sen niye hazır değilsin? Bu.
Heads up! Now!
Lan! Aa bu öldü ya. Lan doktor da mı öldü? Bir polis daha vardı. Oğlum sen de mi öldün? <laughs> Evet ekiple mücadele buraya kadarmış. <laughs> Yani ya nasıl ölürsünüz ya? Lan bir elektrik attı diye gittiniz ya. Vallahi yazıklar olsun. Olacak iş değil hocam. Kim o? Kim? Şşt, tutun tutun. Tut yavrum tut, dur geliyorum. Allah. Tutun tutun. Şşt gel. Gel. Merdiveni bırakaydım bari. Aa biri gidiyor asansörle. Ha, bu asansör kırılıyor da şurası da bir yere gidiyor. Burası nereye gidiyor? Oğlum burası <laughs> madem bir yere gitmiyor. Burayı niye yaptınız lan? Üzüldüm ya. Ben beraber bir yerlere gideceğiz zannettim o ekiple. İlk darbede yıkıldık. Düşmanlarımız var diyor. Doğrudur. Hop kaçma kaçma kaçma. Dur, geldim geldim. Yine bir havalandırma. Yine yakalanan birisi. Doktor dur geçme orada patlarsın orada. Ben şuradan bir soda içeyim iki tane de. Kapıyı aç kapıyı. Tamam tamam bir şey yok tamam. Bak ya doktorun parçalanmış parçalarını alamıyorum. Hocam bunu böyle vuramıyor muyum ben ya? Ulan mermimi bitirdin lan. Aç şunu. Ver bunu bana. Bu da ne istiyor anlamadım ki. Oğlum patlasana lan. Bak koca varili getiriyorum bak. <laughs> Korkuttu vallahi. Ya burada iteklenecek bir şey var mı hocam? Şunu mesela tutup çekebiliyor muyum? Ben buradan geçebiliyor muyum ya? Bunlar mayına benziyor ama. Kocaman kutu koyduk, tepki vermedi kutular. Ya bir havalandırma neyin bir şey var mı? Yok tabi. Burada alacak artık kucaklayacak bir şey de kalmadı. Makineye götürebiliyor muyum? Üstteki kutuyu ver abi. Resmen amelelik yapıyoruz ya. Benim buradan şu an geçiyor olmam lazım bu arada. Dur yavrum dur, sıkma yavrum dur. Ben buradan geçsem. Bunlar mayın değilmiş ha. Bunlar ne? Lazer dedektörü falan mıydı? Aa bu şey patlıyor. Bunu patlatayım sonra başımıza bela açar. Lan burada askerler var. Ne oldu? Taret patlamış abi. Aha işte bu mayın. Bak mavi olanlar mayın abi. Mavi olanlar mayın. Ya bunlar abi, bunları benim alabiliyor olmam lazım ya. Oyun. Beni üzdün bak. Olmadı.
Hadi lan. <laughs> Abi. Böyle elini böyle korkak şey yapmayacaksın abi. Atacaksın geçeceğim böyle. Düş. Parçaları görmüyor herhalde. Of. Görüyormuş. Gel yavrum gel, yakınıma gel. Pompalı inanılmaz bir şekilde zevk veriyor abi. Bak şimdi buraya geliyordur büyük ihtimalle. Bak bak bak, koşa koşa geliyor bak. Şimdi şuradan bir canımızı basalım. Mermi de geliyor bir şekilde ya. Çok da böyle bir sorun gibi değil yani. Bunlar kırılıyor mu peki? Kırılmıyor ama her şeyi alabiliyor olmak güzel. Ha buradan bak şu lazer şuradaki makineyi tetikliyor sanırım. Ben bunu alayım öncelikle. Şuraya bir atayım. Anladın mı? Oradaki makineleri patlattım abi, şu ikisini. Güzel güzel güzel. Oo bak bak, sırtımızdan vuracak bak, kalleşe bak. Lan. Oğlum aman diyeyim bak, oradaki lazere mazere gitmeyin. Bizi bitirirsiniz ha. Abi şimdi burada patlayan bir tane şey vardı ya. Şunu bir getirmem lazım benim de. Şimdi bunu, şunu mu patlatsam diye düşünüyorum. Aa dur bakayım. Aa, aman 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 hocam. Aman. Aman git. Git buradan öteye git. Bir tane <laughs> daha varmış, şunu al. Abi bu şey yukarıyı görebiliyor musun peki? Git lan. <laughs> Dur bakayım, bu karşıdan bir şeyler var ya. Ya bak aktif oldu işte abi. Yok burayı da patlatmadık. Aman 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 aman. Nerelere geldik hocam?
Oh, God. Safe?
Ne yapıyorsunuz lan burada? Nereye gidiyorsun oğlum? Konuş.
My little corner.
Sen bilirsin. Sen ne diyorsun peki?
This looks like a safe place.
Peki. Oo burada mayın şey var ama burada. Sıkıntı var burada. Onu patlatması lazım bunun. Ateşle oynuyoruz, ateşle. Tam aradan geçmiyor ya. Hocam benim buradan bir yerden geçmem lazım şimdi, tamam mı? Şunu bir aşağı atayım ben. Buralar kaygan, buralara dikkat edin. Şunu ver bana. Aa.
No!
Lan çekil çek. Diğer nerede? Diğer aptal nerede ya?
You're going to have to leave me here,
<laughs> Tamam lan tamam. Abi burası patlayacak gibi ama. Doktor ben buraları niye kapattım bilmiyorum. Yok yok bir şey yok, bir şey yok, sıkıntı yok. Şunu ver bakayım, bu gider mi? Ha, bunları da atıyoruz gidiyor doktor, ne yapacağız? Atacak bir şey kalmadı.
I'm sure.
Üstünden geçerim ben bunu. Harbiden geçtim ha.
Finally.
Doktor gel gel. Gel götüreyim seni buralardan. Bize yardım eden abi burada da ölmüş.
Oh my.
Oo güzel mermi bulduk. Hatta alamadım bile. Şu an fullüm yani mermide. Acıma kullan diyor oyun yani. Geleceksin mi? Peki sen bilirsin.
Last. Thank God you're here.
Aa askerler geldi güzel.
No, no!
Lan. Biliyordum ya bunu. Askerlerin buraya basıp insanları öldürdüğünü biliyordum. O yüzden yalandan rol yaptım da. <laughs> Nasıl ama çok gerçekçi değil miydi? Aşağıda bizi sanki bir makinalı tüfek bekliyor gibi artık. Aynen öyle abi ya. Güzel. Burada makinalının mermileri de geldi. Sağ tıkla bomba atar devreye girer diyor. Da buraya da bir tane asker mi yolladınız hocam? Adam tek başına geldi yani. Bir de buradaki o kadar sağlam okumuşları öldürüyorsunuz yani. Lan. Dalın lan. En azından bunlarla çatışınca bunlardan mermi düşüyor. Aa burada patlayacak şey varmış bak, görmemişiz. Abicim ben zırhı mırhı tam olan bir adamım ya. Beni filan nereye alıyorsunuz? Neredeyse mermim bile gitmemiş oldu. Bak burada bir doktor daha ölmüş. Beni mi çekiyorsun lan? Ya bunlara sıkınca bunlar patlamıyor mu? Abi bunlara sıkınca patlıyor. Ben niye gerizekalı gibi <laughs> bunlara bir şey fırlatmaya çalışıyorum ya? Oyunun başındaki lazeri şey zannetmiştim ya, şu lazerleri. Ondan gelen bir durum. Bu şimdi ne tarafa bakıyorsun sen paşam? Ben seni götüreyim şöyle. <laughs> Bunun çözümü bu mu bilmiyorum ama. Karşı tarafta iki tane daha var işte ya. Eğilerek geçebiliyor muyum? Hocam buna var ya, burada yakalanırız biliyor musun? İşte yakalandık işte. Sakin ol. Sakin ol. Şimdi ben şurada saklansam ve şuna sıksam. Tamam.
I'm the one man who knows everything.
Koşmayın koşmayın. Nereye gidiyorsunuz işte? Lan. Lan. Bomba bomba atıyorlar. Abi sen... Gerizekalı. Benim de el bombam var da işte ben atamıyorum ya, unutuyorum. Oyun bonkör ama ya. Seni bir çatışmaya soktuktan hemen sonra sana lootlarını geri veriyor. Nereden sıkıyorsunuz lan? Oy. Bakayım el bombasını atabildim mi? Atamadık. Hocam orada iki kişi var ama.
Aha attım bagel bombasını. Oy. Oy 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 oy. Ne oldu lan, hareket edemiyorum. Heh. Oyun bug'a girdi zannettim bir. Kime vurdun kardeş? Oyunda ışıklar falan da güzel ya. Oğlum manyak mısın lan, ne yapıyorsun? Burada gariban gariban güvenlik görevlilerini falan öldürmüşler ya. Bende hızlı koşma var ha, bunu da hep unutuyorum. E ne oldu lan şimdi, aynı yere geri geldim ben. Şuradan aşağı mı ineceğim? Bu duyuruları kim yapıyor abi? Oğlum burası benim daha yeni geçtiğim yer değil mi lan? Dur bakayım. Ben buradan geçtim geldim. <laughs> Buradan çıktım. Yo buradan çıkmadım. Farklı bir yerde miyim ben şu an ya? Neredeyim lan ben? Tamam farklı bir yer burası, tamam. Bak abi bak. Bak buradan geçemiyorsun. Ayağa takılıyor adam. Şöyle zıplaması gerek. Hadi götür beni askerlerin karşısına. <laughs> Lan bak. Ya oğlum bak aynı yere geri geldim ben. Allah beynim yanıyor şu anda ya. Aynen ulan ben buradaydım zaten ya. Şuradaki adamlarla falan çatıştım. Buradan <laughs> geçtim bak yine aynı yerden geçiyorum bak çıldıracağım şimdi. Burası nereye gidiyor lan? Gidebiliyoruz mu buraya böyle? Oğlum durdurma tuşu yok mu hocam? Ya buradan mı geçiyorduk? Sen ciddi misin ya? Hadi gidin hadi. Aa geri dönebiliyorlar ha bunlar, helal olsun. Buraları diyor tahliye edin diyor. Ben buraya girdim, ne oldu şimdi? Bir kere de bunlar gittiğimiz yönde dönsün be. Hızlı hızlı gidelim. Aa duvara yapışınca hızlı gidebiliyorum bak böyle. Ne yapıyordun burada paşam sen ha tek başına? Bakayım şu askerlere, modellemelere. Güzel güzel olur. Tamam ben bunu çözdüm ya. Şöyle duvara yapıştım mıydı bak böyle hızlı gidiyorum. Oo, bir an dedim ne oluyoruz? Atlayacağım kesin bir tane daha olacak. İyi bari yokmuş. Oğlum burası da benim daha yeni gelip çatıştığım yer değil mi ya? Oyun benim mal gibi geldiğim yerlerde döndürüp duruyor şu anda. Burada bir yol daha var mı? Yok. <laughs> Geldiğim yerlerin etrafında çok güzel dolaştım abi, sağ olasın. Hadi bakalım bu nereye gidiyor abi? Ulan bu geldiğim şey mi yoksa benim yine? Vallahi delireceğim ha. <laughs> Vallahi delireceğim, olduğum yerde dönüp duruyorum lan. Ha ben o tarafa gittiydim. Bir de buranın bu tarafa gidişi var. Yine kendi geldi. <laughs> Abi buldum. Buldum. Aa şurada şey varmış bir dakika. Ya 2 saat var ya bak ben buna geldim tamam mı? Şöyle baktım. Aa dedim böyle boş yer yapmışlar diye dolanıp duruyorum. Ben 2 saattir burada dolanıyorum biliyor musunuz gerizekalı gibi. Meğerse buradaymış ya. Son 10 dakikalık olan yeri ezberledim abi. Bir de öyle bir yapmışlar ki haritayı. Geri dönebiliyorsun aynı yere diyeceğim de hocam ne oluyoruz? Aa yüzeye çıktık sanırım aynen. Helikopter melikopter yerine gelmişler. Ya sanki ben bu askerlerle şu an çok hızlı karşılaştım gibi geldi. Oha. Oo. Uçak falan diyorsun.
Oralara bombalıyorlar mı lan şu anda? <laughs> Ne oğlum, gökten el düştü diyecektim de. Benim buradan aşağı gitmem gerekiyor sanırım. Biz burada yüzeye çıkmaya çalışıyoruz. Nerelere geldik ya? <laughs> Aptal aptal bakıyordum burası neresi diye. Helikopter yukarı geldi. Ben buradan gidene kadar aşağıdan mı indireceksin sen? Lan yanıyorum lan. Ay sıkıştım öldüm ya. Yolla bakayım, tamam yolla. Bu sefer pompalıyla bir yok edeyim şunları. Yolla bakayım. Heh. Şimdi buradan yukarıya bir çıkış yok belli ki. Şöyle yavaş yavaş aşağı in diyorsun bana. Geri gelip tekrar adam yollayacaksın tabi. Yolla yolla. Tam buraya düştüysem. Ha şu aşağıda. Güzel. Neyse abi bu böyle gider. Askerlerle sanki erken karşılaştık gibi geldi bana. Ama bilmiyorum tabi. Neyse o zaman buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölüm görüşürüz.